Cuma günü öğle namazından önce okunan salâ sadece Türkiye'de mi var? Diye.
Şimdi Cuma günü bir tek ezan okunur. O ezanla herkes namaza giderdi. Hazreti Osman zamanında işte insanlar gelemiyorlar, yetişemiyorlar diye Cuma ezanından önce bir ezan okunmaya başlandı. İşte şimdi bizim Türkiye'de iç ezan, dış ezan diye iki ezan var. Ama bizde dış ezan tam namazın vaktinde okunur, iç ezan daha sonra okunur. Halbuki iç ezan tam namaz vaktinde okunandır. Öyle olunca yine insanları cuma namazını hatırlatmak için insanlara bir şeye ihtiyaç olmuş. Sala verilmeye başlanmış. Şimdi bu Türkiye'de var ama Türkiye'nin dışında Doğu Türkistan'da var mı?
Pakistan'da da
Ha, Doğu Türkistan'da da varmış, Pakistan'da da varmış. Yani insanlara bir şeyi hatırlatma. İşte Hazreti Osman zamanında bunu dış ezanla halletmeye çalışmıştır.
Yani dini hükmüne ne diyebiliriz onun?
Ya bu da bir şey değil. Bu bir ihtiyaçtan kaynaklanan bir şey yani. Evet.